X R teknolojileri sinemayı öldürür mü diye sorduğumuz zaman aslında öncelikli olarak sinemanın teknolojiyle olan ilişkisine bakmamız lazım. Baktığımız zaman sinema bir kitle iletişim aracı ve de bir pasif izleme deneyimi gerçekleştiriyor izleyiciler üzerinde. Bunu toplu bir deneyim olarak sinema salonlarında tamamlıyoruz. Sessiz filmlerden sesli filmlere geçişte, siyah beyaz filmlerden renkli filmlere geçişte sinemanın teknolojiyle ne kadar iç içe ilerleyen bir sanat dalı olduğunu unutmamamız gerekiyor. Bu bağlamda baktığımız zaman da X R teknolojileri aslında sinemanın bir sanat dalı olarak ona nasıl entegre olacak dijital bir teknoloji olduğu yönünden incelememiz gerektiğini düşünüyorum. Pek çok ödüllü V R sanal gerçeklik filmleri var. Venedik Film Festivali gibi, Cannes Film Festivali gibi film festivalleri X R kategorisi açarak bu filmleri yarışmaya dahil ederek artık onların bu alanda kabul gördüğünü de bizlere, biz izleyicilere deklare etmiş bulunuyor. Artık özellikle dijital platformlarla birlikte tabii ki biraz daha bireysel bir izleme deneyimine de dönüştüğünü söyleyebiliriz. Dolayısıyla burada V R korkutucu bir yerde durmuyor benim için. Hatta daha da farklı bir biçimde sinema estetiğini ve sinema anlayışını yönetmenler ve sanatçılar nezdinde çok daha geniş bir yaratıcılıkla karşıladığını düşünüyorum. Nasıl entegre ettiğimiz önemli, yaratıcılığımıza bu teknolojiyi bir araç olarak nasıl kattığımız önemli ve de gerçekten çok daha farklı, deneysel, e, geleneksel anlatı yapısından farklılaşmış anlatıların daha etkileyici biçimde, izleyicinin tamamen farklı duyularıyla bu anlatıya dahil edeceğimiz biçimde sinemada e, farklı denemelere açık olan bir teknoloji olarak görüyorum ben X R'ı genel başlık altında, V R'ı bunun özelinde. Sinemayı çok daha başka bir boyuta taşıyacak bir teknoloji olarak görüyorum. X R teknolojileri, V R teknolojileri sinemayı öldürür mü? Hayır diyebiliriz.